Merhaba gençler, İmam Hatip Ortaokulları 6. Sınıf Arapça ders kitabımızın ikinci ünitesi olan El Me'kulat vel Meşrubat, yiyecekler ve içecekler ünitesinin 3. dersiyle devam ediyoruz. Ve dersimizin ismi Fil Aşai, akşam yemeğinde. Fi ne anlama geliyordu? De, da. Aşaün ne demekmiş arkadaşlar? Akşam yemeği. Bir önceki dersimizin adı neydi? Gazaün, yani öğle yemeği idi. Birinci önergemizde diyor ki istemi' dinle, ilel kelimat, kelimeleri dinle. Buradaki kelimat çoğul. Neyin çoğulu? Kelimenin çoğulu. Ve e'idha, ve onları tekrarla. Lahm, et. Çoğulu luhum. Neymiş? Luhum. Ka'ke, kek. Semek, balık. Çoğulu esmak. Neymiş? Balıklar. Milh, tuz. Çoğulu emlah, tuzlar. Küfte, köfte. Hubz, Arapçada hubz ekmek demek. Çoğulu ehbaz. Neymiş? Ehbaz. Haleviyat, tatlılar. Kebap, kebap. Salata, salata. İkinci yönergede istemi' dinle, ilel cümel, cümleleri dinle. Cümel neyin çoğulu idi? Cümlenin çoğulu. Ve e'idha, ve onları tekrarla. Sümme sonra teemmel, düşün. Meaniyeha, onların anlamlarını düşün. Müsteinen bi, yardım alarak. Bis suvar, resimlerden yardım alarak. Diyor ki burada la akülü kesiran fil aşai. La akülü, akülü yiyorum. La akülü yemiyorum ya da yemem. Kesiran, kesiran bir sıfattır ve çok anlamına gelir. Çok yemem. Fil aşai. Aşağı neydi zaten bizim dersimizin adıydı. Akşam yemeğinde çok yemem. Akülü yerim, yiyorum. La akülü yemiyorum, yemem. Akülü yerim ya da yiyorum. El ka'ke, keki, ba'del aşai. Ba'de neydi arkadaşlar? Zaman zarfıydı ve sonra anlamındaydı. Neydi? Sonra. Keki akşam yemeğinden sonra yerim ya da yiyorum. Akülü olumlusu, la akülü olumsuzu. Yucedü. Arkadaşlar yucedü'yü her gördüğümüzde bulunur diyeceğiz. Ne diyeceğiz? Bulunur. Fil aşai, akşam yemeğinde bulunur. Küfte me'as salata. Bulunur ya da bulunuyor. Akşam yemeğinde köfte ve salata bulunuyor.
Bulunur veya bulunuyor. La te'külü. La te'kül yeme. Bakın yasaklı var burada değil mi? La te'kül yeme. El hubze ekmeği kesiran çok. La te'kül neymiş arkadaşlar? Yeme. La el hubze ekmeği kesiran neydi? Az önce söylemiştik. Çok. El lahmü lezizün cidden. Et çok lezzetlidir. Lahm neydi? Et. Leziz cidden çok lezzetlidir. Es-semek balık. Müfidün. Arkadaşlar müfid bir sıfat. Faydalı demek. Neymiş? Faydalı. Zıttı bunun muzirrun. Neymiş? Zararlı. Müfid faydalıdır. Lissıhha sağlık için faydalıdır. Buradaki li kelimeye ne anlamı katıyor? İçin anlamı katıyor. Balık sağlık için faydalıdır. Balığın çoğulu neydi arkadaşlar hatırlayın. Az önce söyledik. Esmak, balıklar. Üçüncü önergede şöyle diyor. İmle, doldur. İmle neymiş? Doldur. Feragat neydi? Boşluklar. El feragatil atiye gelen boşlukları doldur. Bi ile demek. Neymiş? İle. Bil cümeli sahihati. Doğru cümleler ile doldur. Minel gaimeti listeden seçilmiş değil mi? Listeden doğru cümlelerle. Hasebe ne idi? E göre, hasebe suvar, resimlere göre. Ene atşan neydi? Ben susuzum. Ene atşane. Bu da ben susuzum demek ama burada kadın ben susuzum diyor. Ne diyor? O zaman ene atşan cümlesini kullanan bir erkek. Ben susuzum diyor. Ene atşane. Ben susuzum. Ama bunu söyleyen bir kadın. Çünkü nereden anlıyoruz? Kapalı T'den anlıyoruz. Ene cev'an. Ben açım. Bunu söyleyen bir erkek. Ene cev'ane. Ben açım. Ama bunu söyleyen bir kadın. Nereden anlıyoruz? T'den anlıyoruz. Şimdi burada ne diyecek o zaman? Ene cev'ane. Görsele bakarak bunu söyleyen bir kadın. Ene cev'ane diyoruz. Burada bir görsele bakarak bir erkek ne diyor? Ene atşan. Ben susuzum. Burada bir kadın ne diyor? Ben susuzum diyor. Ene atşane. Ben susuzum. Burada bir erkek ne diyecek? Ene cev'an. Ben açım. Öyle değil mi?
Dördüncü yönergedeyiz. Üktüp, yaz. El es'ilete soruları. Bakın es'ile burada ne anlamdadır? Çoğuldur. Es ile çoğul. Ecbübe de çoğul. Es ile neyin çoğulu idi? Hep söylüyoruz. Sual. Ecbübe neyin çoğulu? Cevap. O zaman soru, sorular, cevap, cevaplar. O zaman soruları ve cevapları yaz. Hasebe ne idi? E göre. Hasebe ne idi? E göre. Hasebe suvar, resimlere göre. Müsteinen bi, yardım alarak. Bil kelimat, kelimelerden yardım alarak. Bakın o zaman esile de çoğul, ecvübe de çoğul, kelimat da çoğul. Mimma beynel kavseyn, parantez içindeki kelimelerden yardım alarak. Kema fil misal, örnekteki gibi. Bakalım. El urz, pilav ve makarone, makarna. Öyle değil mi? O zaman etufazzilül urze em el makarone. Şimdi burada arkadaşlar etufazzilu tercih ediyor musun? Pilavı mı, em neydi, yoksa makarnayı mı tercih edersin? Etufazzilül urze emil makarone. Makarnayı mı yoksa pilavı mı tercih edersin? Bakın burada mı mi var. Buradaki e soru edatıydı değil mi? E ne anlama geliyordu? Mı, mi. Şimdi görsele bakarak ne diyeceğiz? Üfazzilu tercih ederim. El makarone. Neyi tercih ederim arkadaşlar? Makarnayı tercih ederim. Şimdi eşşay, el halib. Çay ve süt. O zaman ne diyeceğiz? Etufazzilu eşşaye emil halib. Cevap ne diyeceğiz? Ufazzilu tercih ederim. El halib sütü tercih ederim. Elleben neydi? Yoğurt. Salata salata. Etufazzilu lebene em yoksa el salata. Salatayı mı yoksa yoğurdu mu tercih edersin? Görsele göre ne cevap vereceğiz? Ufazzilu tercih ederim. Elle ben yoğurdu tercih ederim. O zaman kalıbımız neymiş? Etufazzilu nokta nokta em nokta nokta. Yine el hubz ekmek, el ka'ke kek. O zaman ne diyeceğiz? Etufazzilul hubze emil ka'ke. Görsele göre ne diyeceğiz? Ufazzilül ka'ke. Keki tercih ederim. Ya da ediyorum. El hasae neydi? El hasa'ü çorba. El urs pilav. Etufazzilu neydi? Nokta nokta em nokta nokta. Etufazzilül hasae emil urze. Cevap olarak ne diyeceğiz? Ufazzilül hasae. Çorbayı tercih ederim ya da ediyorum.
Beşinci yönergedeyiz. Üktüp yaz. Esileten, bakın yine çoğul sorular. Üktüp el esilete soruları yaz. Vel ecvibete neye yaz? Cevapları yaz. Hasebe suvar resimlere göre müsteinen bi yardım alarak bima beynel kavseyn parantez içindekilerden yardım alarak kema fil misal örnekteki gibi. Bakalım arkadaşlar. Burada ne diyor? Atşan susuz, maün su, asir meyve suyu. Atşan susuz, maün su, asir meyve suyu. O zaman bakalım. Baba diyor ki hel ente atşan, sen susuz musun? Oğul velet çocuk da diyor ki neam evet, ene atşan, ben susuzum. Baba diyor ki hel tufazzilul ma'e emil asir, suyu mu yoksa meyve suyunu mu tercih ediyorsun? Hel tufazzilu, öyle değil mi arkadaşlar? Hel neydi? Mı mi. Mı mi, öyle değil mi? Suyu mu yoksa meyve suyunu mu tercih ediyorsun? Çocuk ne diyor? Ufazzilu tercih ediyorum. El ma'e suyu min fazlik. Lütfen. Min fazlik neydi? Lütfen. Neyi tercih ederim diyor? Suyu tercih ediyorum. Tefazzal. Tefazzal Arapçada buyur demektir. Tefazzal neymiş? Buyur. Ama bir kadına buyur dersek tefazzali deriz. Selimet yedak. Bu da bir kalıp arkadaşlar. Selimet yedak eline sağlık demek. Neymiş? Eline sağlık ya da ellerine sağlık anlamına ne yapıyor? Geliyor. Yani birinden bir şey yediğimiz zaman eline sağlık anlamında Arapçada ne deriz? Selimet yedak. Şimdi burada ne var? Ekmek var, pilav var. Öyle değil mi? Bakalım. Cev'an neydi? Aç. Hubz ekmek. Urz neydi? Pilav. Baba diyor ki hel ente cev'an. Sen aç mısın? Çocuk diyor ki neam ene cev'an. Evet ben açım. Baba diyor ki hel tufazzilül hubze em urz, emil urz. Ekmeği mi? Em neydi? Yoksa pilavı mı tercih ediyorsun? Çocuk da diyor ki ufazzilü el urze, pilavı tercih ederim. Min fazlik, lütfen.
Baba ne dedi? Tefazzal, buyur dedi. Çocuk ne dedi? Selimet yedak, ellerine sağlık dedi. 6. yönergedeyiz. İstemi, dinle, ilel hivar. Hivar ne idi? Diyalog. Diyaloğu dinle ve kra'hu ve onu oku. Tümmektübhü sonra onu yaz. Fi defterik, defterine yaz. Fatih fil mat'am. Arkadaşlar fi neydi? D da. D da. Mat'am lokanta demektir. Neymiş? Lokanta, restoran anlamlarına ne yapar? Gelir. Fatih lokantadadır. Nadil. Nadil Arapçada garson demek. Neymiş? Garson. Garson geliyor ve diyor ki ehlen ve sehlen ya seyyidi. Hoş geldiniz beyefendi. Fatih ehlen bik. Hoş bulduk diyor. Tefazzal. Az önce söylemiştik. Neydi? Buyur. Hazihi bu gaimetü't ta'am. Yemek listesi. Yani biz buna menü diyoruz. Ne diyoruz? Menü. Yani gaime neydi? Yönergelerde geçiyor hep liste. Gaimetü't ta'am. Buyurun bu yemek listesi yani menü. Maza ne? Turidu istiyorsun. Minel me'kulat. Yani yiyeceklerden ne istersin? Me'kulat neydi? Yiyeceklerden. Turidu sen istiyorsun. Ben istiyorum neydi arkadaşlar? Uridu. Öyle değil mi? O erkek istiyor neydi? Yuridu. Anlamlarına ne yapıyordu? Geliyordu. Uridu ben istiyorum. Yuridu o erkek istiyor. Turidu sen istiyorsun. Tefazzal neydi? Buyur. Fatih de dedi ki uridu neydi uridu? İstiyorum. Hasa el ades. Ades mercimek. Neymiş ades? Mercimek. O zaman mercimek çorbası istiyorum. Evvelen ilk olarak. Ve ba'dehu ondan sonra uridu istiyorum. Essemek balık. Neyle beraber ama? Meal hadravat. Yani yeşilliklerle beraber balık istiyorum. Lev semahte yani zahmet olmazsa anlamında. Hazır. Hazır Arapçada baş üstüne demek. Neymiş? Baş üstüne. Ya seyyidi hemen derhal baş üstüne, baş üstüne ya efendim diyor değil mi? Maza tufazzilu ne tercih edersin değil mi? Minel meşrubat yiyecek içeceklerden ne tercih edersin? Maza tufazzilu. Fatih de dedi ki uridu istiyorum. Asirel portakal, portakal suyu istiyorum min fazlik. Min fazlik neydi? Lütfen portakal suyu ne yapıyorum? İstiyorum. Kim istiyor? Bakın burada da uridu geçti. Burada da ne geçti? Uridu. Uridu neydi? Ben istiyorum. Yuridu neydi? O erkek istiyor. Turidu neydi? Sen istiyorsun.
Nadil geldi, yani garson geldi. Yok, hala sormaya devam ediyor. Hel turidu halva eydan? Tatlı da ister misin? La, hayır. Şükran. Se eşrabu şay ba'det taam. Se neydi arkadaşlar? Acak, ecek. Se eşrabu içeceğim. Eşşay çay içeceğim. Ba'det taam yemekten sonra. Ba'de ne demekti? Sonra. Peki kablet taam neydi? Yemekten önce. Ba'det taam yemekten sonra çay içeceğim. Kim içecek arkadaşlar? Ben içeceğim. Hazır. Hemen derhal baş üstüne ya seyyidi. Dalebatüke cahizetün ba'de aşre dekaik. Kaç dakika sonra hazırmış arkadaşlar? Dakaik burada çoğul. Dakikanın çoğulu. Neyin çoğuluymuş arkadaşlar? Dakika Türkçe'ye ne yapmış? Aynen geçmiş. Dakika, dakaik 10 dakikalar. 10 dakika sonra talebatüke, talebat istekleriniz cahiz hazırdır. Neymiş? Hazır. Cahiz ne demekmiş? Hazır. 10 dakika sonra istekleriniz hazır. Arapçada talep, istek, talebat ne demekmiş? Talebat, istekler. Kimin istekleri? Senin isteklerin. Çünkü burada ne var? K var. 7. yönergeye geçtik. Diyaloğu okuduktan sonra ecip cevapla. Anil esiletil atiye gelen soruları cevapla. Hasebe ne idi? E göre. Hasebel hivar diyaloğa göre. Hasebel hivar sabık önceki geçen diyaloğa göre. Yani bu bir sıfat tamlaması. Eyne Fatih? Fatih fil met'am. Fatih lokantadadır. Beyne men yedurul hivar. Diyalog kimin arasında geçiyor? Yedurul hivar beyne Fatih ve Nadil. Fatih ve garson arasında geçiyor. Maza ne? Yufazzilu tercih ediyor. Fatih fil me'kulat yiyeceklerden ne tercih ediyor? Yufazzilu Fatih hasael ades. Ades neydi? Mercimek. Hasael ades mercimek çorbası. Evvelen ilk olarak mercimek çorbası tercih ediyor. Ve ba'dehu ondan sonra es-semek me'al hadravat yeşilliklerle beraber balık tercih ediyor. O zaman ades mercimek, semek balık, hasa neydi? Çorba. Hadravat neymiş? Yeşillikler. 8. yönergedeyiz. İstemi' dinle ilel ayetil kerime. Ayeti kerimeyi dinle ve e'idha ve onu tekrarla. Tüm mektubha sonra onu yaz. Bismillahirrahmanirrahim. Ya beni Adem huzu zineteküm inde kulli mescidin ve kulu veşrabu ve la tusrifu innehu la yuhibbul musrifin. Araf suresi 31. ayet.
9. yönergedeyiz. İstemi' dinle, ilel cümel, cümleleri dinle. Cümel neydi? Cümlenin çoğulu idi. Cümle, cümlenin çoğulu neydi? Cümel. Ve e'idha, ve onları tekrarla. Sümmektübha, sonra onları yaz. Fi defterik, defterine yaz. Diyor ki burada. Kül, ye. Veşrab, iç. Kül, ye. Veşrab, iç. Henien, afiyetle. O zaman kül neydi? Ye. İşrab, iç. Henien neydi? Afiyetle ye iç. Velakin, fakat, la tüsrif, israf etme. Ebeden, asla. Ebeden neymiş? Asla israf etme. Kul de, yani söyle. Elhamdülillah ba'de tenavulit daam. Yemeği yedikten sonra elhamdülillah de. O zaman kül, ye, işrab, iç, kul de, söyle, la tüsrif, israf etme. Ebeden, asla. Tedribata geçebiliriz. Birinci tedribatta diyor ki va, koy. Va neydi? Koy. Alamet neydi? İşaret. Hatırlayın, bunlar hep yönergelerimizde geçiyor. Alamete sah, sah işareti koy. Emamel kelimeti sahihati. Doğru cümlenin önüne sah işareti koy. Hasebe suvar, resimlere göre. Bakın. Görselde ne var? Bir balık var. Hasaün çorba, semek balık. O zaman hangisini işaretleyeceğiz? Semeği işaretleyeceğiz. Buna baktık. Burada ne var? Bir tavuk var. Decac tavuk, hubz ekmek. O zaman tavuğu işaretleyeceğiz. Burada köfte var. Küfte ve semek, balık. O zaman köfteyi işaretleyeceğiz. Burada kebap var. Halva tatlı, kebap, kebap. O zaman kebap işaretleyeceğiz. Burada çorba var. Hasaün çorba, semek balık. O zaman çorbayı işaretleyeceğiz. Burada pilav var. Urz, pilav. Hasaün çorba. O zaman pilavı işaretleyeceğiz. Burada ne var? Ekmek var. Hubz, ekmek. Decac, tavuk. O zaman ekmeği işaretleyeceğiz. Burada tatlı var. Semek, balık. Helva, tatlı. O zaman tatlı işaretleyeceğiz.
İkinci tedribata geçtik. İhter, seç. Ne demekmiş arkadaşlar? Seç. El ibarati sahiha. Doğru ifadeleri seç. Minel gaime. Gaime neydi? Hep geçiyor yönergelerimizde. Liste. Listeden doğru ifadeleri seç. Hasebe suvar, resimlere göre. Vektübha, ve onları yaz. Fil feragat. Feragat neydi arkadaşlar? Boşluklar. Neymiş? Boşluklara yaz. Kema fil misal, örnekteki gibi. Bakalım. Listemizde hangi isimler varmış? Tefazzal neydi? Buyur. Ene cev'ane. Ben açım. Ama bunu söyleyen bir kadındı. T'den anladık. Selimet yedak neydi? Ellerine sağlık. Eddecacu bil urz. Pilavlı tavuk ya da tavuk, pilavla birlikte tavuk. Urz pilav, bi neydi ile, eddecac tavuk. Diyor ki burada kız, görsele göre kadın olduğunu anlıyoruz. Ene cev'ane, ben neyim diyor, açım. Burada ne diyor arkadaşlar? Eddecac bil urz. Bakın pilavın üzerinde tavuk var görsele göre, öyle değil mi? Pilavla tavuk ya da tavukla pilavla tavuk diyeceğiz. Burada selimet yedak, eline sağlık dedi. Burada ne dedi? Tefazzal, garson ne dedi? Buyur dedi. Tedribatı da bitirdikten sonra değerlendirme sorularına geçiyoruz. Ne diyor ki burada? Aşağıdakilerden hangisi el mat'am kelimesinin Türkçe karşılığıdır? Balık neydi? Semek. Et neydi? Lahim. Meyve suyu neydi? Asir. Lokanta neydi? Mat'am. D şıkkı doğru. İkiye geçtik. Aşağıdakilerden hangisi buyur kelimesinin Arapça karşılığıdır? Tefazzal A şıkkında geldi doğru cevabımız. Atşan neydi? Susuz. Hazır neydi? Baş üstüne, hemen, derhal anlamındaydı. İşrap neydi? İç. O zaman A şıkkı. Aşağıdaki kelimeleri görselleriyle eşleştiriniz. Açtık. Semek neydi? Balık. Milh neydi? Tuz. Halib neydi? Süt. Lahm neydi? Et. Hubz neydi? Ekmek. Dörde geçtik. Aşağıdaki kelimelerin çoğulları nedir? Lahm var, semek var, milh var. Lahm neydi gençler? Et. Semek balık. Milh neydi? Tuz. Lahmın çoğulu luhum. Doğru. Semekin çoğulu esmak. Doğru. Milhin çoğulu emlah. Doğru.
Beşinci sorudayız. Aşağıdaki ifadeler Arapçaya çeviriniz. Eline sağlık. Selimet yedak. Yoğurt tercih ediyorum. Üfazzilül leben. Ekmeği çok yeme. La te'kül. Ne yapma? Yeme. El hubze ekmeği kesiran çok. Böylece hem dersimizin hem de değerlendirme sorularının sonuna geldik. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Fi emanillah ilallika.